Kenan, Murat'a ulaştın mı? Yok vallahi patron, ulaşamadım. Ya evine de gittim, orada da yok. Hay Allah, nerede bu çocuk? Vallahi hiç bilmiyorum, hiç böyle yapmazdı ya. Ben de merak ettim şimdi. Gelin çocuklar. Buyur patron. Ya Murat ortada yok. Nasıl yok? Aa, a -a. niye ortada dolarsın ki canım? Masasındadır. Sen ne tür bir gerizekalısın ya? Kenan, biraz saygılı ol. Bence de daha saygılı ol. Zaten sinirlerim tepemde. Bütün sinirimi senden çıkartmayayım. İşe gelmedin patron. Telefon ettiniz mi? Tebrik ediyorum. Hiç bunu akıl edemedik. Vallahi bravo. Sen çocukken eşekten mi düştün? Ne oldu? Ya çalıyor, çalıyor, cevap vermiyor adam. Ha? tamam canım. Onu anladım. Aptal değilim yani. Telefonu cevap vermiyor olabilir de. Kendine mi cevap vermiyor? Seni bir açıp kapatsak mı? Olur. Ya da ne diyorum biliyor musun? Sessize alalım seni. Nasıl fikir? Hadi gidelim. <laughs> Nereye? Bana bak Sinem. Zaten canım burnumda. Bir de seninle uğraşmayayım şimdi. Sus. Hiçbir yerde yok. Başına bir şey gelmesinden korkuyorum. Tamam patron anlaşıldı. Yürüyün kızlar. Nereye gidiyorsunuz? Murat'ımı. Ay, Murat'ı aramaya gidiyoruz patron. Kenan, sen de hastaneleri falan araştır. Tamam patron. İnşallah bu işin altından sen çıkmasın. Bunlar da ne? Vay, üzülmüş oraya kapatmış bunlar. E bunlar bayıldır da kaldıramam. Gözlerimi kapatırsam bayan olduklarını görmem be ya. Yattım be Özlem'in geldim be <laughs> ya. Şimdisiniz o tam. Neredesiniz be ya? Dur be çamsızı. Yalın be. Tek tek. Görürsünüz şimdi sivisi. Ah Allah. Üstüme üstüme düşünme. Ben size sormadım mı ben? Gavırırım sizi diye. Hepsi üstümde kaldılar. Yavaş yavaş çıkarırım ben bunları. Geber! Çıkmıyorlar! Heh. Geldim be hızlımın! Sen de kimsin be? Tanıdım seni! Uteldeki adamsın sen! Sen kılın nerede? Sana sorarım! Söyle! Sevgilim nerede? Bak şimdi sana buğla! Ola oh, Adamın ağzı bağlı be ya! Seni Allah mı gönderdi ya? Yok. Ben kendim geldim. Dışarıda kayboldum da. Tamam kendin geldin. Şimdi beni çözer misin? Çözer. Ama söyle. Sevgilime. Ne yaptın? Ya sence ben bir şey yapmış gibi mi duruyorum? Şu halime bir baksana ya. Beni bağladılar buraya. Sen sevgilimden bile. Fantezi mi yaptın ben? Kardeşim manyak mısın sen? Ne fantezisi ya? Ayrıca ben Reyhan'dan hoşlanıyorum. Senin sevgilin kim? Burada. Soruları ben sorarım. Ben sorarım. Tamam sen sor da çöz öyle sor. Çözeriz. Sen ikisini birden mi idare ediyorsun? Uturmaz adam. Ya kardeşim manyak mısın? Deli misin? Nesin? Ne ikisi birden ya? Ben Reyhan'da boşlanıyorum diyorum. Başkasıyla işim yok. Bir anda onu diyorum. Reyhan mı dedin sen? Yani sen Özlem'in sevgilisi değil misin? Nihayet anladım. Reyhan diyorum. Özlem'le bir alakam yok. Ya ben özlemin aşkından Reyhan'ın özlem duyarım be. Çözerim çözerim. İyi de seni kim bağlamış? Neden bağlamış? Niçin bağlamış buraya be? Ay, kızlar oteli oteli. <laughs> Çok şükür geldik de ama benim Murat'ımı bulamadık. Ya insanın kendi oteli gibi yok abi. Kızlar ya benim Murat'ım ortalarda yok. Siz otelin derdindesiniz. Amma bencesiniz be. Ah Murat'ım ah nerelerdesin. Çocukça senden kurtulmak için ta yurt dışına kaçmış olmasın sakın. <gülüyor> <gülüyor> Bak sen şu saftir sineme. Konu benimle dalga geçmek olunca küçük beyni çalışmaya başladı. Tamam. Hadi bırakın gırgırı da. Biz şimdi Abbas Bey'e nasıl söyleyeceğiz Murat'ı bulamadığımızı? Dur içeri girelim. Buluruz bir yolunu. Zaten açlıktan öldüm. Kızlar Ahmet'i gördüm sanki. Murat da yanında. Nasıl yani? Sen beni sevgilim hayalini nasıl görürsün? Dalarım şimdi kızım sana. Hadi seninkini anladık da. Benimkinin hayalini görmek için kimden izin aldın saftirik Sinemci? Ya siz manyak mısınız be kızım? Gördüm diyorum size gördüm. Niye inanmıyorsunuz bana? Benden. Bir daha izin almadan böyle. Nasıl ya? Öyle ya. Ama. Ama. Sus. <gülüyor> ama. <gülüyor> ben ya. Beklesenize kızım. Gördüm diyorum size ya. Bekleyin. Alo. Alo. Ha Abbas abi. Efendim Kenan. Abi bu seni öldürmek isteyen birileri vardı ya. Eee ne olmuş onlara? Ben onu buldum abi kim olduğunu. Kimmiş çabuk söyle emin misin? Vallahi eminim eminim. Kim? Ee, bu yeni işe aldığımız var ya abi. Eee? Kızlar. Hı hı. Onlardan Rüya abi. Ne? Ne diyorsun lan sen çok şaşırdın. Ya evet. Evet ben de çok şaşırdım ama maalesef öyle. Tamam Kenan ben gereğini yaparım. Tamam abi. İlgileniyorum ben. Tamam oldu. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Tebrik olsun bak. efendim. Sağ ol. Alo. Beni iyi dinle salak. Bir saniye. Ben salak değilim. Adım Özlem. Bir dakika. Alo. Beni iyi dinle salak. Ah Yanlış oldu bir saniye. Alo. Ulan salak dinlesene beni. Bir saniye ben değilim. Sinem telefon y sana. Aa kimmiş? Alo. Dinle salak. Dinliyorum. Oğlan elimizde. Yanlış numara kardeş. Benim oğlum yok. Hatta kocam bile yok. Otel değil mi orası? Evet, burası otel. Çocuk elimizde. Adı Murat. Murat'ı biz kaçırdık. Anam, Murat'ı kaçırmış bu adam. Ee, Gebertirim onu! Dinliyor musun? Ee, evet, evet. Ne kekeliyorsun be kadın? Eğer Murat'ı sağ salim görmek istiyorsan dediklerimi harfiyen yapacaksınız. S Siz kimsiniz? Bir dost diyelim. Ah Dostumuzmuş. Ben de gerçekten korkmuştum. <laughs> Kızım sen harbi salaksın. Ay, kızlar... Bu adam beni gerçekten tanıyor ya. Aa. Şimdi kapınıza adamlarımı gönderiyorum. Bizim kapıya mı? Yok babamın kapısına. Babanız kim? Babanız bilmeden nasıl geleyim? Siz odanızda bekleyin adamlarım gelince kapınızı çalacaklar. Ha iyi. Ne oldu kızım? Ne dedi? Şey adamlar gelecekmiş kapıyı çalacaklarmış. Bizi Murat'a götüreceklermiş. Aa, ah. Bu kadar çabuk mu geldiler? APS ile mi gönderdi yoksa? Ay, ben korkuyorum arkadaşlar. Kapıyı açamayacağım. Aman be, ben açarım. Hazırlanın kızlar. Elinize bir şeyler alın. Hadi çabuk çabuk çabuk. Bir, iki, üç. Vurun kızlar. Vurun uh. bir dakika. Vurun vur, kızlar. Vur. Şimdi ben Ahmetle Murat diyeceğim ama siz yine bana inanmayacaksınız. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hı? Sus be saf. Canım benim. <laughs> Abbas Bey telefonu buyurun. Ben Abbas. Rüyayı ver bana. Rüya ben. Buyurun Abbas Bey. Ben şimdi odama geçiyorum. Sadece sen gelebilir misin? Peki efendim. Hemen geliyorum. Ee, Abbas Bey beni çağırıyor. Niye sadece seni çağırıyor ki? Bilmiyorum ama gitmem gerekiyor. Siz de Emin ve Berkay'lık oraya gelirsiniz, olur mu olur? Tamam. Murat, çok merak ettik seni. Ne oldu anlatsana.